Biz de onların sözlerine itibar edip onlara uyarak onlar size neyi gerekirse bize, bizim kalbimize gönderirler. Sizin dertlerinize derman olacak sözü bize söyletirler. Hakiki mezun olan kimse 10 kişiye hitap etse, 10 kişi bana konuşuyor diye itibar eder. 100 kişiye konuşsa, her birerleri Şeyh Efendi benim düşüncelerime göre konuştu der. 1000 kişi hazır olsa, o 1000 kişinin her birerleri Şeyh Efendi bizim istediklerimizi söyledi der. 100.000 kişi olsa Şeyh Efendi bizim düşündüklerimizi söyledi der. Milyon kişi olsa milyon kişinin her birerleri Şeyh Efendi bizim kalbimizdekini söyledi der. Milyar olursa milyar kişinin her birerleri Şeyh Efendi bizim istediğimizi söyledi der. Şimdi onun için o manevi bir kuvvettir o. Televizyon şimdi bütün memlekette belki 1 milyon, belki 5 milyon televizyon vardır diyelim. Hepsi bizi seyreder, dinler de hepsi de efendim bizim söylediğimizi, bize söyleyemediğimizi söyledi veyahut istediğimizi söyledi diyerekten hepsi kabul eder. Bu ilahi bir lütuftur ki bu suretle kalpleri toplamaya vesile olur. Kalplerimiz toplanmasa kendilerimiz bir araya gelemez. Kalplerimizin toplanmasıdır mühim olan. O da elbette ki parayla pulla olacak mesele değil, maneviyatla olacak bir iştir. Suyun akışını televizyondan seyreden susuz adam Kanmaz. Görüntüsünü görür. O kandırmaz. İçmek ister, elinde ister. Onun gibi şimdi halka hitap eden çok insan olur. Lakin görüntü başkadır, hakikat başkadır. Ve bizim istediğimiz halka yetişebilmek, halkın kalplerine hükmedebilmek. Kalplerine hükmettiğinde kalplerine girmiş olursun. Kalbine girdiğin vakitte sana dinlerler, sana tabi olurlar, sana uyarlar. Kalplerine giremediğin vakitte sana uymazlar. Burada dinler, dışarı çıkacak. Her biri kendi havasına geçer gider. Kalbe girdikten sonra o muhakkak nereye gitse de onun kalbine bir bağlantı vardır. O bağlantı dolayısıyla ayrılamaz. Aklı da, fikri de, efkarı da onunla beraber olur. Büyüklerin sanatı odur. Büyüklerin sanatıdır o. Peygamber aleyhissalatü vesselam ashabının kalplerine girmiş. Onun için ashabları ona bağlanmışlar. Ne gibi bağlantı? Kendilerini feda edercesine bağlantı. Yani bizim canımız senin yolunda feda. Gözünü kırpmadan malını değil, canını fedaya hepsi hazırlı idi. Ve Uhud gününde asker dağılıp da düşman Efendimiz'e yaklaştığı vakitte ok atarlarken onun önünde durup okları kendilerine döndürüp oklara kendilerini siper yapıp Efendimiz'i gözeten kaç sahabe-i kiram şehit oldu.
Mühim olan işte o kalbe girebilmektir. Kalbe girebilmek de imanın derecesine göredir. İman rütbesi elbette ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetimiz, bağlılığımız nispetinde olur. Ne kadar bağlantı kuvvetliyse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a o kadar kuvvet çeker. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile bizim aramızda da onun yolunda olan, onun sevdikleri vardır ki onların kalplerinden biz Resulullah'a bağlanırız. Gerçi biz ayrı gibi görünürüz. Şimdi bütün arabalar ayrı gibi görünür ama hepsi o benzin istasyonlarına bağlıdırlar. Benzin istasyonlarına bağlı olmayan tek araba yok. Halbuki zahirde yok. Zahirde ayrı dolaşıyorlar. Lakin o saatine bakıyor. Şimdi bağlantıyı fiilen tekrar yerine getirmek diyor. Getirmek için geliyor. Şimdi burada olan cemaatimiz, camide olan, bizimle şartta kartta olanlar bize bağlantıdadır. Onlar orada dolaşsa bile manevi yoldan bizimle bağlantıları vardır. Çünkü ihtiyaç duydukları anında bizimle buluşmaları lazım. Benzin istasyonunu arar araba. Rabıtasını tamamlar. Oraya gider, oradan alır. Buluşur demek. Ama asıl şey büyük boruların içerisinde geliyor o petrol. Ondan sonra arabalarla onların buradaki merkezinden o benzin istasyonlarına aktarılıyor. Ondan arabalara. Hiçbir araba gidip de o içerisinde adam yürüyen büyük boruların yanına gidip de benzin alamaz. Lakin bu zamanın şaşkın Müslümanları ne diyor? Allah ile arada insan olur mu diyor. Allah ile arada insan olmaya hayvan mı olacak? Tabii insan olacak. Bizde bir kuvvet varsa şeyhin kuvveti değil, Allah'ın verdiği bir kuvvettir o. Bana ait değil. Lakin ben istasyon gibiyim. Size aktarırım. Mağrip'ten maşrika da yetişir. Bizde olan o kuvvet bütün dünyayı çevirebilir. Ehemmiyeti yok onun.
Bu işte rabıta meselesi dediğimizde mühimdir. Sen istediğin yerde olursun. Bir ihtiyacın oldu mu şaşkın olma. Hemen ara. Kimdir senin seyyidin? Kimdir bağlantın kimedir? Bağlantı yaptığın zatı ara hemen. Evet, mühim bir iş olduğunda hemen avukat hanıma geliyor. Avukat hanım da hemen filan kimseyi biliyor falan filan kimseyi telefonu aldığı gibi. Alo.
Alo.
Ha. Meşhur Hacı Yaşar orada mı?
Burada sultanım, hizmetler.
Ha. Ya Yaşar Bey, pek rica ederim. Gümrük müdürünü bul. Bu işin halline, çaresine baksın.
Hay hay sultanım, biraz evvel hallettirdiniz zaten. Hepsi dinlediler.
He. Onu ara. Onun gibi, o zahirde bir kimsenin bir kimseye yardımı içindir. Telefonu var onun. Manevi kuvvet sahiplerinin hepsinin telefonu var.
Tamamen var sultanım.
Mülkü de çevirir, melekuta da yetişir.
Allah!
Bağlantısı olmayan adam gariptir. Bitip tükenir. Kapının önüne atarsın artık bunu. Yürümez. Merkez ile rabıtası olmayan kimsenin işi de yürümez, kendisi de göçer, düşer, gider. Bu noktayı bir kimse bilirse rahat olur. İşi de yolundadır, keyfi de yolundadır, dünyası da var, ahireti de var onun. Bilmeyen ne yapalım? Her şeyi zahirle halletmek isteyen ahmaktır. Çünkü işlerimiz yalnız zahir sebeplerle yürümüyor. Görünmeyen sebepler de vardır. Uydurmaca nedenler vardır. Görünmeyenlere bak. Bu millete bir yol göstermektir. Bu yolun gösterilmesini çok şer mihrakları istemiyor. Şer mihrakları. Mafiyalar var. Şerrin mafiyaları bu yolun bilinmesini istemiyor. Çünkü bu yol bilindiğinde onlara adım attırmaz. Onlar muratlarına eremez artık. Hiçbir yere yetişemez. İpleri yetişmez artık. Havada kalırlar. Ya düşüp patlarlar. İsteseler veya istemeseler Bu gafletin de üzerimizden kalkacağı günler yaklaşıyor. Çünkü insanlar biraz aldanırlar. Bir müddet inanırlar. Sonra bir netice çıkmayınca yahu inandık, bir şey yok. Bir şey yok. Biraz daha bekleyelim. Kalplerine şüphe düşer. Biraz, biraz derken yahu bunlar bizi aldatmışlardır diye aldandıklarını kabul ettikleri anında şer mihraklarının efendim, ocakları söner. 80 sene dünyaya ve bilhassa inanan kimselere kan kusturan melun komünistlik, lanetlenmiş. 80 sene milleti aldattı ve en sonunda aldandığını bilip bir tek kimse çıktı. Milyonlarla amelenin içerisinde, milyonlarla ameleyi, işçiyi, sizi biz yer yurt sahibi yapacağız. Bu sizin saltanatınız olacaktır diye aldatan melunlar netice itibariyle efendim yalanları meydana çıktı. Bir tek amele çıktı. İşbaşı etmiş iken o gün işbaşından çıkıp dışarıya geldi. Dedi ki, ey işçiler, 80 senedir bizi aldatan bu idareyi yıkacağız. Biz bunları devireceğiz. Dedi. Bir fişek atmadan bir tek amele lanetlenmiş komünist sistemini yıktı. İbret al. İnsanlar aldatıldıklarını anladıkları zaman müthiş aksülamel olur. Müthiş karşılık gelir. Kendini aldatana karşı müthiş kinlenir. O kinlenen kütlelerin karşısında artık durulmaz. O kütleler artık teskin olmaz.
Onun için sakınsınlar. Herhangi bir başka memlekette kütleleri aldatan, bilhassa Müslüman kütlelerini aldatanlar sakınsınlar ki bir gün şiddetli bir aksülamel ile onların kuvvetinin 100 misli de devrilir. Ve bugün yumuşamaya başlayan, milletin nabzına, tansiyonuna bakan yukarıdakiler görüyor ki milletin tansiyonu artmaktadır. Artmaktadır. Ve nereye doğru yükseliyor? Patlama noktasına yaklaşıyor. Onun için tansiyon düşürücü tebliğler yapıyorlar. Efendim, benim gibi adamı da televizyona çıkıp konuşmamıza ses çıkartmıyorlar. Yoksa yiyip yutarlardı bizi. Ne kemiğimizi ne derimizi bırakmadan, çatır çutur kazana atmadan yerlerdi. Lakin ne yapsınlar? Tansiyon kalkıyor milletin. Tansiyon yükseliyor. Çünkü 70 senedir bir yalan içerisinde milleti hayal dünyasında yaşatıyorlar. Şudur, budur, şudur, budur diyerekten efendim yalan yanlış her şeyi söylediler. Şimdi tansiyon düşürücü ilaçlar kullanmaya mecbur oluyor. Efendim, bu meselelerden önce olsa o koskoca başbakan hanım başı örttü. Nasıl iş laiklik bu? Başını örten çocukları mekteplerden azlederlerdi. O varlardı. Şimdi başbakan olan hanımefendi efendim başı örtülü oturuyor. Edemeyeceğim. Uzun entarisi, efendim kapalı boğazı, uzun kollu entarisiyle oturuyor orada, başı örtülü. Ya, gazeteler yazdı. Ama gazetelerde tembih var. Fazla ileri gitme. Milletin tansiyonu çıkıyor. Berbat etmemiş bütün. Ses çıkartma. Başını örtü, örtmedi. Karıştırma. Yalnız onunla iktifa ettiler ki başını örttü Başbakan hanımefendi. Pek güzel. İnşallah makamında da örtecek. Tansiyon artıyor.
Ve ilaç kullanmak istiyorlar, şudur budur. Şimdi öyle bir tansiyondur ki bu, ne ilaçtan, ne haptan, ne şuruptan, efendim ne yağlı yememeden, ne şeker yememeden, ne sarımsak yutmaktan düşeceğe benzeyen tansiyon değil bu. Bu tansiyon kuvvetli bir tansiyon. Biz de seyrediyoruz. Televizyon kanalından seyrediyorum. Bakıyorum nasıldır. Ferruh Bey, öyle değil mi? Tansiyon nasıl? Atmosferin tazyiki nedir? Kaç derecedir? Annen bilir onu, sor bakalım.
46.
Ne 46'sı yahu? Evet.
Deniz seviyesinde.
Ha. Bizim vücutlarımız üzerinde atmosferin tazyiki nedir?
70 milimetre su sütunu olması lazım.
76 santimetre.
76 evet. Ama deniz seviyesinde.
Ne yapalım? Şimdi dağ seviyesinde miyiz biz? 76 santimetre. Bunları büyük biraderden öğreniyorum. Çünkü onları bilen odur. Ara sıra mübahase ettiğimizde biliyor. Benim de aklımda kalıyor. Bazı bu malumat 55-60 sene önceki malumattandır. Havai Nesimi'nin işte tazikidir o. Civa. Civanın ağırlığı. Ya. Boş kabın içerisinde 76 santimetre civayı yukarıdaki bu havanın ağırlığıdır o. O ağırlık kalksa insanın vücudundan kan seli gelir. Patlar bütün damarlar. Allah'ın hikmetine bak sen. Bu hiçbir şey diye saydığımız bu havanın bir ağırlığı var santimetre murabba üzerinde. Her santimetre murabbağında. O tazyik kalksa, o ağırlık kalksa vücuttan kan fışkıracak. İnsanlar hemen ölür. Şimdi bu manevi tansiyon meselesine bakıyor hükümet. Dehşet çıkıyor. Dehşet çıkıyor. Bilmiyoruz artık ne zaman hangi tedbir ile duracaktır. Bir tedbir var onu durdurmaya. Ona da yaklaşmazlarsa patlayıp etrafındakilerini harap edecek. Peki hemen Cenab-ı Allah rahmet kapılarını bize açsın.
Ve hidayet kapılarını açsın. Çünkü buna muhtacız. Lillahil hamdu ve şükür. Hamdü minnet ve şükür. Bir payan nihayetsiz şükürümüz, minnetimiz, hamdü senamız Cenab-ı Allah'adır. Zahirde her nimeti hesapsız vermiştir. Şimdi istediğimiz bu manevi yoldan bize hidayet buyursun. Bunu istiyoruz. İnsanların kalpleri patlayıp helak olmadan önce o inayet yetişsin bize. Onu istiyoruz. Peki. Ve min Allah'a tevfik. Allah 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 Aziz Allah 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 Kerim Allah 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 Subhanallah Allah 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 Sultan Allah. Sultan sensin. Kullar bizik ya Rabbi. Bizi kulluğunla şereflendir. Taatın izzetiyle izzetlendir. Ya muhavvilel havli vel ahval. Havvil halena ila ahseni hal. Halimizi iyiye tebdil eyle ya Rabbi. İc'alna ya Rabbena minellezine tecri min tahtihimul enharu fi cennatin na'im.
Amin.
Davahum fiha subhaneke Allahum ve tahiyyatuhum fiha selam.
Amin.
Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıda lillahi teala'l Fatiha.
Fatiha.